Herkese yeniden merhaba. <laughs> Sizi böyle havluyla karşıladım. Kusura bakmayın. Duştan yeni çıktım çünkü. Böyle hem hafif saç bakımı hem de cilt bakımı yapacaktım. Pratik bir şekilde, böyle yoğun bir cilt bakımı, saç bakımı olmayacak. Bunu size de göstereyim dedim. Cilt bakımı videosu çünkü bayağıdır çekmiyorum. Ve dedim ki 2022'nin ilk videosu böyle pratik bir bakım videosu olsun. Hem saçıma hem cildime böyle günlük, tamamen hani böyle saatlerce cildimle uğraşmadığım bir bakım olacak. Yani kısacası başlıkta da gördüğünüz gibi, başlığa ne yazacağım artık şu an tam bilmiyorum da, pratik, günlük, hızlı cilt ve saç bakımı. Saçlarımı yıkadım. Şimdi yani duş aldım. Duştan çıktım. Şu anda katır katırlar ve biliyorsunuz ki saçlarımı yeni boyattığım için biraz hala bu katır kutur şeyi devam ediyor hissiyatı. Şurada da Bella'nın tuvalet fırçası var. <laughs> Kusura bakmayın. Başka açı bulamadım. Çünkü kapı açık bir şekilde video çekmem gerekiyordu. Yoksa şöyle koyup sadece şu arka planı görüyordunuz normalde ama başka açı bulamadım şu an. Kusura bakmayın. Bella'nın bok küreği. <laughs> Saçlarım işlem gördüğü için saçlarıma böyle çok yumuşatıcı, yumuşatıcı şeyler yapmıyorum. Bu Bee Beauty'nin sıvı saç kremini uygulayacağım. Bu ikili satılıyordu. Gratis'te görmüşsünüzdür. Bir de şöyle bir saç parfümü var. Bunu çok fazla kullanmıyorum. Kullanacaksam da böyle çok uzaktan sıkıyorum. Çünkü biraz yağlandırma yapabiliyor. Bunu güzelce çalkalıyorum. Şöyle ve en son elime alıp şöyle şu hareketi yapıyorum sadece, bu kadar. Çok çirkin duruyorum, hemen saçlarımı tarayayım. Sonrasında saçlarımı da böyle çok böyle bastırmadan tarıyorum. Bakın görüyor musunuz? Bunlar işte ya yanmadı saçım, kesinlikle yanmadı boyama yaptıktan sonra. Fakat benim saçım zaten yıpranıktı. Ki bu benim eski saçım olsaydı şu anda oho, video karşısında falan ben saç taramazdım yani. Çünkü saçım taranmıyordu. Nereden baksanız şurama geliyordu. Şimdi buram. Tam böyle sırılsıklamken, yani bayağı ıslak aslında. Çok az bir şey boom butter uygulayacağım. Şu Boom Butter'ı bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum.
Videosu da var, hatta videosunu da çekmiştim. Neymiş bu Boom Butter diye bir ara inanılmaz ünlü olmuştu çünkü. Videoda da dediğim gibi çok böyle bir sihirlik, wow saçıma ne yaptı falan, hayatta öyle bir şey söz konusu değil. Yani biraz abartılan bir ürün. Ama şöyle bir şey yapıyor. Islak saçıma ya da kuru saçıma çok hafif böyle parlaklığını alıyor ve kabarıklığını söndürüyor. Onun haricinde çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Bitirdim ama gördüğünüz gibi. Yani şans vermek istedim. Şöyle bir boyutta alıyorum. Çok hafif. Elime bayağı güzel yedireceğim. Hatta bayağı bile fazla aldım. Çünkü saçım kısa olduğu için bayağı yedireceğim. Böyle yok olacak gibi olacak elimde. Sonra şöyle tamamen dokunduruyorum. Diplerinize kesinlikle sürmeyin. Yağlandırıyor. Yani her kim bana yanlış uyguladın, yanlış anlattın dese de bilmiyorum. Sizin saçınız çok kuru o zaman. Size yağlı gelmiyor. Yani benim saçımı yağlandırıyor bu diplerime sürdüğüm zaman çünkü. Hatta ıslakken sürdüğümde videoda kurumamıştı saçım. Bunu da böyle bu kadarcık kullanıyorum arkadaşlar. Saç bakımım günlük ve hızlı ve pratik. Saç bakımımı yani bu kadar yapıyorum ben. Daha fazla şeyler sürmüyorum zaten. Siz de öyle yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum yani. Özel bir bakım yapmak istediğinizde saçıma tabii ki maskeler yapıyorum. Evde doğal maskeler yapıyorum falan ama bu tamamen günlük ve pratik olan yaptığım şeylerde, yani sıvı saç kremi sürmek saç açması için, tararken kolaylaşması için ya da hafif bir krem işte boom butter gibi falan. Bu kadar. Ve saçlarımı ben hiçbir zaman tamamen kurutmam. Bu yüzden şimdi göreceksiniz çok hafif böyle şu nemini alması adına en azından çok hafif bir kurutma makinesiyle geçeceğim. Saçlarımı tamamen kuruttuğum zaman çünkü çok fazla kabarıyor. Bir de kısa olduğu için tamamen böyle bonus kafa falan olabiliyorum. Evet, bu işlemimiz de bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok fazla kurutmuyorum saçlarımı. Eğer böyle sinüzit tarzı vesaire bir şeyleriniz varsa tabii ki siz kurutun. Baş ağrısı yapıyorsa falan, bende öyle bir sıkıntı olmuyor. O yüzden çok fazla kurutmuyorum saçlarımı. Böyle nemini alıyorum sadece diyebilirim. Şimdi günlük duştan çıktıktan sonra özellikle ya da böyle krem sürmek haricinde yapmak istediğim birkaç bir şey olursa bunları yapıyorum. Şimdi bunları göstereceğim size. Maske falan yapmayacağım. Bu zaten kısa bir video olacak. Öncesinde ya bu Evoluderm'i kullanıyorum ya da Bee Beauty'nin canlandırıcı toniği var ama o çok az kaldı. Şimdi bundan bir süreceğim. Çok az bir şey pamukla. Suratımda hiçbir şey yok bu arada. Suratımı böyle katır kutur hissediyorum şu anda. Duştan çıkınca inanılmaz suratım kuruyor çünkü.
Sürdüm. Bir tane kedi var da bizim mahallenin kedisi. Karşı komşumuzla böyle onu besliyoruz biz sürekli. Hamile kalmış. Benim onu kısırlaştırma gibi bir düşüncem vardı. Ama tabii böyle çok bulamıyordum onu böyle. Oradan oraya sürekli gezen bir kedi. Hamile kalmış. Biz de onu binaya aldık. Tabii 2 gün falan oluyor. Gündüz, geceleri bazen bırakıyorum çünkü çıkmak istiyor. Hani sokakta yaşamaya alışkın olduğu için çıkmak istiyor. Bella da evde sürekli kapının önünde onu kokluyor falan. Biraz önce o miyavladı da ona odaklandım. Yani binada doğurtmayı düşünüyoruz. Yani binada doğursun. Ben daha önce hiçbir kedinin doğumuna şahit olmadım. Olursam da çok panikleyeceğimi düşünüyorum da. En azından binada doğursun. Keşke öyle, yani o belirliyor gerçi kendi yerine. En güvenli yer neresi diye kediler belirlermiş ama inşallah binada doğurur ki biz de onlara sahip çıkarız. İkinci bir adım olarak benim kullandığım tonik zaten gül suyu içerikli bir tonikti ama bir de sırf bir gül suyu kullanmak istiyorum. <laughs> Nasıl bir cümle oldu? Bu Watsons'ın gül suyunu biliyorum, bilmiyorum, biliyor musunuz? İnanılmaz güzel. Bunu keşfettiğimden beri yalan olmasın bir 10 kutu bitirdiğime eminim. Bunu da yeni almıştım ama hiç açmamıştım daha. Çok hafif tampon hareketlerle bunu da böyle sürtmeyeceğim. Hemen şuram kızardı zaten. Cildim kuruyken bir şey yapınca hemen kızarıyor. Sivilcelerim de çıktı, tam böyle regl dönemlerimdeyim. O yüzden inanılmaz sinirli ve agresifim. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Şunu görünce aklıma geldi. Bu Nivea'nın koltuk altı spreyi. Geçen ablamlara gittim. Yılbaşında işte gittik. Bu arada yılbaşında video çekemedim. Çünkü çok fazla aksilik yaşadım. Taksi bulamadım. Minibüsle gitmek zorunda kaldım falan. Zaten minibüs kullanıyorum. Yani minibüse mi bineceğim gibi bir şey düşünmeyin. Bella'yı alacaktım. Hani o da bizimle girsin istiyordum ve bir sürü kameramdır, laptopumdur falan filan dedim taksiye bineyim. Öykü. Yılbaşı gününde saat 4.30-5 olmuş, sen taksi bulabileceğini düşünüyorsun. Neyse ben bir şekilde Bella'yı alamadım, kameramı alamadım. Hiç planladığım gibi olmadı hiçbir şey. Gittim ben neyse. Tam böyle girdim, tabii terledim, böyle yoruldum yollarda. Dedim ki ablamda da bundan vardı. Dedim sıkayım koltuk altıma. <laughs> Ben açtım bunu. Hiç de koklamadan şak şak bir sıktım.
Bir koku ama size anlatamam. Gitmiş benim akıllı ablam bunun içine sirke koymuş. Bitkilerine mi sıkıyorum dedi, koltuklara bir şey için mi sıkıyorum dedi. Bir şey için kullanıyormuş yani. Bitmiş, deodorantı bitmiş. Temizlemiş bunu, içine sirke koymuş. Allah kahretsin, yılbaşına sirke <laughs> kokusuyla girdim. Bir de hani yemek yenecekti, duş alsam işte saçım başımı yapmışım, makyajım falan hepsi bozulacak. Yanıma hiçbir şey almadım. Gittim neyse bir şekilde silmeye falan çalıştım. Üstüne gerçek bir deodorant sıktım falan. Öyle sirkeli bir şekilde girdik.
Yani lanetle bunu.
Görünce aklıma o geliyor sürekli. Şimdi iki tane krem kullanıyorum bu aralar. Günlük olarak çok fazla kullandığım kremler. Birincisi bu Bee Beauty'nin kolajenli yüz kremi. Zeytin ekstresi, besleyici, yaşlanma karşıtı bir günlük krem arkadaşlar. Bayağı iyi. Yine 3. 2. kutumu falan bitirmiş olmalıyım. Bunu da yeni aldım. Zeytinlisini hiç denememiştim. Son videomda da gösterdim zaten. İkincisi de bu Arkonem'in Ultramed Cilt Bakım Kremi. Hem el için hem de yüz için. Şimdi nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Bazen benim cildim karmaydı. Yer yer kuru, yer yer yağlıydı. Fakat artık kullandığım ürünlerden midir, başka bir şeyden midir? Benim cildim artık kurulaşmaya başladı. Şu an bile duştan çıkınca çok kuruyor. İşte günlük olarak nemlendirmeyince suratımı gergin hissediyorum. Bunu da şuralarımdan hissedebiliyorum. Kaşlarımı çatınca resmen buralarında gerginlik oluyor. Ve alnımda özellikle. Buralarım falan inanılmaz kuru. Bazen bunun bile nemlendirmesi yetmiyor bana artık. Yani eskiden yetiyordu. O yüzden ne kadar doğru bilmiyorum ama ben bazen önce bunu sürüyorum. Üstüne de bunu sürüyorum. Şimdi yine de bugün onu yapacağım. Çok az bir şekilde bundan alıyorum. Elimde öncesinde böyle yediriyorum.
Çok şükür yarabbim.
Bir katman gibi böyle bundan sürdüm. Daha sonra bu Ultra Nem'e geliyorum. Ultra Nem değil, Ultra Med. Bunu yine elimde böyle yediriyorum. Özellikle parmaklarımın ucuna doğru daha çok. Bunu da böyle böyle yapıyorum. Dediğim gibi bu ikisini inanılmaz seviyorum. Bunu da yeni keşfettim. Videomda da göstermiştim. Aklınızda bulunsun, Arko Ultramed Cilt Bakım Kremi. Ben açıklamalar kısmına ve yorumlara sabitleyeceğim şu anda size gösterdiğim ürünleri. Ve son bir adım olarak artık hayatımda bunu keşfettiğimden beri yaptığım bir şey var. Bu New Essentials'ın kaş ve kirpik bakım yağını her gün kullanıyorum. Bir arkadaşımız yorum yazmış. 4-5 günde işte işe yaraması imkansız falan da imkansız diye bir şey <laughs> yok bence ya. Çünkü gerçekten bana bayağı işe yaradı gibi geldi. Yani şunun aplikatörünü sevmedim bir tek. Bildiğin kirpik aplikatörü gibi yapsalarmış daha güzel olabilirmiş. Böyle bunu bocalıyorum.
Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Her yatmadan önce her gün sürüyorum bunu gerçekten. Bir tek yılbaşında sürmedim ablama gittim diye. Gelince direkt makyajımı çıkartıp uyudum çünkü çok geç geldik. Bunu da kirpiklerime, gözün içine kaçmıyor. Buğulu buğulu görmüyorsunuz. Bazı kirpik bakım yağlarında öyle olur ya. Bunu da inanılmaz şiddetle öneririm gerçekten. Çok iyi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Hızlı ve pratik bir cilt bakımı ve saç bakımı denebilir mi bilmiyorum. Bunu göstermek istedim size. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda bildirmeyi unutmayın ve beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Instagram'da da oldukça aktifim çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın.